Evet değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin gezi, tatil ve tanıtım kanalından size selamlar. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ülkemizin gözde turizm merkezlerinden biri olan Nevşehir hakkında detaylı bilgiler vermeye çalışacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Ayrıca bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Nevşehir, dünyanın eşsiz güzelliklerine sahip olan ve ayrıca turizm bakımından birçok ülkenin örnek gösterdiği tatil köylerinden biridir. Birazdan Nevşehir'de gezilecek yerler listesine de ekleyeceğimiz Kapadokya balon gezisi ülkemizin en önemli turizm faktörlerindendir. Sadece Türkiye değil, dünyanın her yerinden inanılmaz bir turist trafiğine sahip olan Kapadokya, yeryüzünü ayaklarınızın altına almanızı sağlamakta. Ek olarak birçok film ve dizi bölümlerinde yer almıştır. Genel olarak Nevşehir'de gezip görecek yerleri şöyle bir göz atıp bilgi vermek istedik değerli arkadaşlar. Öncelikle bir genel bilgi verelim. Nevşehir il merkezi haricinde toplamda 8 adet ilçe bulunmaktadır. Bunlar Acıgöl, Avanos, Derinkuyu, Gülşehir, Hacı Bektaş, Kozaklı, Merkez ve Ürgüp olmak üzeredir. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Yerleşimi çok eski yıllara dayanan Nevşehir, ilginç yüzey şekilleri yüzünden kendini diğer illerden ayırıyor. Toprağının kolaylıkla oyulması nedeniyle zengin bir yerleşim kültürü oluşmasına yol açmıştır. Nevşehir'e giderken mutlaka yapmanız gereken, bunları yapmadan dönmemeniz gereken birkaç şey sıralayalım. <clears throat> 1. Türk İslam sanat örneklerini görmeden, tarihi cami ve külliyeden görmeden, Hitit kaya kitabesini ziyaret etmeden, çanak çömlek gibi kendine has süslü hediyeler almadan, duvar yazılarını incelemeden, çömlek atölyesinde tezgah başına geçip kendi çanınızı yapmadan, üzüm gibi kendine özgün şarapları tatmadan bence evinize dönmeyin deyip Nevşehir'de gezilip görülecek yerlere geçelim değerli arkadaşlar. Birinci sırada Kaymaklı Yeraltı Şehri var. Kaymaklı Yeraltı Şehri 8 katlı olan bu devasa güzelliğe sahip olan yeraltı şehri önerilen yerler arasında ilk sıradadır. Oldukça derin olmasına rağmen havalandırma sistemi çok başarılı bir şekilde inşa edilmiştir.
2 numarada Zelve Vadisi var değerli arkadaşlar. Zelve Vadisi sizi en çok etkileyecek vadilerden biri olmaya adaydır. Zelve Vadisi'ne giderken rahat kıyafetler giymeyi unutmayın. Çünkü tırmanışlarınız kolay olmayabilir. 3. sırada Özkonak Yeraltı Şehri var değerli arkadaşlar. Özkonak Yeraltı Şehri muazzam dizaynı ile en çok ilgi çeken yeraltı şehridir diyebiliriz. Temizlik bakımından çalışmaları sürse de geniş alanlara yayılıp birbirlerine bağlanan çok tünel olması bir o kadar da keyifli. Dördüncü sırada Nevşehir Müzeleri var değerli arkadaşlar. Nevşehir Müzesi Osmanlı tarihinden kalma eserler gibi birçok esere ev sahipliği yapmakta. Size önerimiz Nevşehir gezinizde müze ziyaretlerinizi sona saklayıp aklınızda yer etmesini sağlamanızdır. Görsel Avanos Atölye ve Yeraltı Müzesi'nden de alıntıdır. Bu atölyeye uğrayıp kendiniz çanak çömlek hazırlayabiliyorsunuz. 5. sırada Avanos çömlekleri var değerli arkadaşlar. Avanos çömlekleri Ürgüp, Göreme gibi Kapadokya'nın 3 turistik merkezlerinden biri olan Avanos'un orta yerinden akan ve nice bilinmeyenlere sırdaş Kızılırmak, tüflü kızıl toprağını asırlardır bir hediye gibi geçtiği yerlere bırakırken aslında bir sanatın doğmasına da vesile olmuş. Bu kırmızı toprak ve mil karışımıyla elde edilen seramik hamuruna Avanoslu sanatçıların el emeği göz nuru değmiş ve dünyada Nevşehir Avanos çömlekleri denilince akla gelen bir yer haline gelmiştir. 6. sırada Hacı Bektaş Veli Müzesi vardır arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli Müzesi hakkında bilgi edinmiş olmanız bile ismine aşina olduğunuz Hacı Bektaş Veli sadece bizim değil tüm dünya tarafından da ün sahibidir. Göze hitap açısından da muhteşem bir görünüme sahiptir. 7. sırada Göreme Açık Hava Müzesi vardır arkadaşlar. Göreme Açık Hava Müzesi bir vadi oluşturan alanda kaya blokların içinde kiliseler, şapeller, yemekhaneler ve oturma mekanları oyulmuştur. Göreme Açık Hava Müzesi 6 Aralık 1985 tarihinden bu yana doğal ve kültürel varlık olarak UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır.
7. sırada Mazen Şarap Evi var değerli arkadaşlar. Mazen Şarap Evi Ürgüp'ün turizmcilikten sonra en büyük geçim kaynaklarından biri üzüm ve üzümcülüğe dayalı şarapçılıktır. Gezerken her sokak başında bir mazen eviyle karşılıyorsunuz. Tatmadan dönmeyin. Bir diğer sırada Kapadokya balon gezisi var değerli arkadaşlar. Kapadokya balon gezisi geleneksel olarak düzenlenen Kapadokya balon gezisi sayesinde günübirlik muhteşem bir o kadar da heyecanlı bir gün geçirebiliyorsunuz. Sıradaki Temenni Tepesi ve Anıt Mezarları. Temenni Tepesi Ürgüp ilçesinin merkezinde bulunuyor. Deniz seviyesinden yaklaşık 1140 metre yükseklikte olan tepe, Ürgüp şehri merkezinden yaklaşık 80 metre yükseklikte. Ürgüp'ün neredeyse her tarafından görülebilen kaya oluşumu, güney, batı ve doğuya bakan yamaçları yaklaşık 30 metre kaya duvarı olan Temenni Tepesi'nin altındaki seyir balkonuna çıkan yaklaşık 80-100 metrelik bir kaya oyma tünel bulunuyor. Bir diğeri Nevşehir Kalesi değil arkadaşlar. Nevşehir Kalesi, Nevşehir'in ilk yerleşim yerinde sağlam bazalt kütleli bir tepenin üzerinde bulunan kale, Osmanlı döneminde ise Nevşehirli Damat İbrahim Paşa tarafından onarılmış. 12. yüzyılda Selçuklular döneminde Bağdat'a giden kervan yolunun korunması amacıyla inşa edildiği düşünülen kale, Cumhuriyet döneminde ise onarım görmüştür. Bir diğer yer ise değerli arkadaşlar Üçhisar Kalesi. Üçhisar Kalesi, Kapadokya'nın en yüksek yerleşimi olan noktada yer alan Üçhisar Kalesi, bölgenin en güzel panoramik seyir noktası sayılır. Kale içerisinde bulunan odalar birbirine merdivenler, tüneller, koridorlarla bağlanmış. Çok katlı olan kalenin bazı bölümleri çökmüş, tüm odalara ulaşılamıyor. Bir diğer yer ise arkadaşlar Paşa Bağlar. Paşa Bağlar, vadi yamaçlarından akan sel sularının ve rüzgarların da şiddet etkisiyle tüflü yapıların aşınması sonucunda meydana gelen bu oluşumlar konik gövdelere sahiptir. Tepe kısımları itibariyle bir çatıyı ya da bir mantarı anımsatan bu yapıtların üst kısımlarında bulunan kaya blokların çapları 1 metre ile 15 metre arasında değişiyor. Bu boyutlara uygun olan her oluşumun peri bacası iken en üst kısımların neden olan daha az ışındığı ve sizlerin kafalarında soru işareti oluşturuyor. Bunların yanında gezilecek gelen birçok yer daha var arkadaşlar. Onları da sırasıyla şu şekilde videomuzda sıralayabiliyoruz. Bu ve benzer videoların devamı için de bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Siz videoyu izlerken size hoşça kal diyelim.